Değerli izleyenler, Stüdyo Londra ile karşınızdayım. Ben Eda Özdemir. Muhammed Demir'le görüşüyor olacağız şimdi. Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü bizimle. Hoş geldiniz Muhammed Bey. Sesinizde bir sıkıntı var sanırım.
Geliyor mu şimdi acaba?
Heh, şimdi geliyor.
Duyuyor musun?
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. İyi yayınlar dilerim. Teşekkür.
Teşekkürler. Öncelikle pandemi dönemindeki genel anlamda ekonomiyi bir değerlendirerek başlayalım istiyorum. Borsalarda yükseliş var ama reel ekonomiye baktığımızda daralmalar var. Bu aradaki e, boşluğu, bu aradaki uçurumu nasıl yorumlarsınız merak ediyorum ve e, direkt olarak her şeyde bir artış bekliyoruz. E, her gelen veride, her gelen iyi veride üstüne katlanarak, artarak devam etmesini bekliyoruz ama bu da e, çok hızlı bir ivmeye işaret ediyor ve sağlıklı olmuyor da gibi yorumlanıyor. Siz nasıl ele alırsınız?
Evet, hani biz bahsetmeye devam ediyoruz. Çok ince buz üzerinde yürüyoruz diye piyasadaki likidite bolluğundan dolayı bütün menkul kıymetlerde ciddi değer artışı söz konusu ama reel ekonomiyi yansıtmıyor. Şimdi reel ekonomiyle piyasalar iyi kötü birbirine yakınsar uzun vadede. Arada böyle aralarında çok ciddi mantıksız açılmalar olur, ıraksamalar olur ama çok, biraz daha uzun vadeye yaydığınızda birbirlerine yaklaşacaktır. Ya reel ekonominin piyasalara yaklaşması lazım ya da piyasaların reel ekonomiye yaklaşması lazım. Şimdi piyasaların reel ekonomiye yaklaşması biraz daha olası gibi duruyor. Çünkü baktığınızda pandemiyle mücadele, aşı vesaire çok hızlı bir şekilde reel ekonomide normale dönüşümü söz konusu olmayacak. Biliyorsunuz mesela Amerika tarafında hali hazırda onlarca yıldır işte e, neredeyse yüz yıldır kullanılan aşılara karşı bile böyle bir e, cehalet e, propagandası var. İşte ben aşı olmasını istemiyorum çocukların, işte onlar bunlar bizi yönlendirecek, işte R N A verecekler, işte beynimize çip takacaklar gibi. Böyle komplo teorilerine e, meraklı bir kesimin e, bilindik e, ve insan hayatı kurtaran, çocukların hayatını kurtaran aşılara karşı bile e, olan tepkilerini düşünürseniz önümüzdeki dönemde şimdi şöyle bir e, tartışma başladı. Aşı olacak mıyız? Aşıyı kullanacak mısın? Herkes birbirine bunu soruyor. Yani aşı olmayan ülkeler aşı bulsak da olsak noktasında aşının e, ücretsiz sağlanacağı İngiltere gibi ülkelerde ise yani aşıyı olmayı düşünüyor musun gibi e, garip bir e, sohbet söz konusu, ortam söz konusu. Şimdi buradan ben e, yavaş yavaş şunu çıkarmaya başladım. İnsanların yüzde kırkı diyecek ki tamam ben bu aşıyı olayım, hem ben rahatlayayım, hem ekonomi rahatlasın, hem sosyal hayat rahatlasın. Geriye kalan yüzde ellisi altmışı sanki aşıya biraz e, skeptik yaklaşıyor, şüpheyle yaklaşıyor gibi duruyor. Dolayısıyla buradan baktığımızda bizim reel ekonomimiz e, Piyasaların yanına çok rahat gitmeyecek. E, o da e, şu neticeyi getirir. Piyasalar o zaman onun yanına gelecek. Ha, bu ne zaman gelir? E, bazen piyasalar irrasyonel davranır, davranmaya devam eder. E, belli bir hayal dünyasında ilerler, euforyada ilerler.
Hı hı.
E, gerçekleri görmek istemez. <clears throat> Sadece rakamlara odaklanır. Temelden ziyade tekniğe odaklanır. Dolayısıyla herkes bu artışın devam edeceğini düşünüyor. E, değerlenmenin devam edeceğini düşünüyor. Ama ben e, o tarafta biraz daha temkinli yaklaşmak gerektiğini düşünürüm. E, çünkü önümüzde hakikaten e, zor günler var. Yani baktığınızda hem jeopolitik anlamda zor günler var, hem de aşının dağıtımı vesaire tarafında zor günler var. Şimdi mesela Lloyds, İngiltere'deki, hani tüm dünyadaki neredeyse, e, neredeyse e, sigorta poliçelerini e, yazan, oradan e, satan, hani merkez olarak düşünürseniz Amerika ile bu aşıların sigortası üzerinde anlaşmaya çalışıyor. Çünkü aşıları gönderdiniz, oldu olmadı vesaire. Bunun altyapısı hazırlanmaya çalışıyor bir taraftan. Bir taraftan işte de, e, demokratların senatoyu alması durumunda ne olur? Bir taraftan işte e, gelişmekte olan piyasalarda borçluluk anlamında ödemelerde geri e, sıkıntı olursa ne olur? Çin'le Amerikan arasındaki ilişkiler olursa, e, düzelirse ne olur gibi birçok senaryo var. Bunlara bakmak lazım aslında. Bunların neticeleri ne olur diye. Aa, diğer taraftan baktığınızda e, analistlerin beklentileri e, geçmişine baktığınızda maalesef trend, trend neyse onun bir ilerisi şeklinde. Yani geçtiğimiz ayda yılda böyle olmuş, gel-, gelecekte de demek ki böyle olacak gibi bir yaklaşımları var. İlk önce çok sert düşüş yaşadığımızda piyasalarda herkes işte aa, düşüş devam edecek, reel ekonomi bitti falan diyor. Sonra tekrar toparlanınca şimdi herkes yükselecek diyor. Onun için ben e, bazen çok e, kulak vermiyorum analistlere. Çünkü hani aynı konuda uzman e, çıkarıyorsunuz bir açık oturuma, işte beş tane e, konunun uzmanı, işte e, stratejik uzman, lojistik uzman vesaire e, aynı konu hakkında bir karar veremiyorlar. Aynı şekilde de maalesef piyasa beklentileriyle ilgili bakıyorsunuz herkes aynı altının, aynı Amerikan e, S and P beş yüzün, aynı gelişmekte olan piyasaların analizini yapıyor.
Hı hı.
Çok farklı, yüz seksen derece farklı görüşlerle çıkabiliyor. Temkinli olmak lazım. E, yatırımlarda her şeyi bir e, baskete koymamak lazım, bir sepete koymamak lazım. Bir de yukarıya gidişin biraz limitlendiğini görmek lazım diye düşünüyorum.
Muhammed Bey, kapatırken bir de teknoloji tarafına bakalım isterseniz. J P Morgan Bitcoin'e dair Bitcoin'e altı yüz milyar dolarlık ek talep olmasını bekliyor ve öte yandan Apple'da iki bin yirmi birin ilk yarısında iPhone üretimini yüzde otuz arttıracağını açıkladı. Şu an her şeyin sanala, her şeyin teknolojiye döndüğü bir dönemde e, siz nasıl değerlendirirsiniz teknoloji tarafındaki bu gelişmeleri? Bu arada son bir dakikamız, toparlarsanız sevinirim.
Ya teknoloji tarafında J P Morgan hani, e, o kadar bir para akışını öngörüyor ama J P Morgan kendi yatırımları var mı ona bakmak lazım.
Hı hı.
Yani bu sadece beklemekle olmaz. Kendisi bunun içinde dahil oluyor mu, dahil oluyor mu? E, Trade'ini yapacak mı, işlemlerini yapacak mı? Cevap hayır muhtemelen. Çünkü J P Morgan kendisi güvenmiyor, sadece tavsiye olarak veriyor. Diğer taraftan teknoloji şirketlerinin önündeki en büyük sıkıntı, e, teknoloji şirketleri sorumluluktan uzak bir ortamda, e, kar ediyorlardı. Şimdi, e, gerek içerikleri konusunda olsun, gerekse müşteri bilgilerini nasıl işledikleri konusunda olsun, e, İngiltere, Avrupa Birliği ve diğer ülkeler yavaş yavaş bunları kendi cirolarının yüzde onuna kadar, e, ceza verebilmek üzere yeni, e, düzenlemeler getiriyorlar. E, dolayısıyla orada biraz önümüzdeki günlerde o düzenlemeler çıkarsa teknoloji şirket, şirketlerinde yüzde on ila on beş arası bir düşüş gözlemleyebiliriz diye düşünüyorum.
Evet Muhammed Bey, çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Görüşürüz. Değerli izleyenler, Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir'le beraberdik. Programımızın sonuna geldik. Az sonra Özlem Karakullukçu gün sonuyla sizlerle olacak.